Abi görüyorum görüyorum. Bornova paramparça oldu ya. Bak paramparça dümdüz. Hadi bay bay.
Tekneler gidiyor. Böyle bir şey olamaz. Gidiyor tekneler.
Allah'ım şuraya bak, bizim marinanın şeyine falan.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yıkıldı. An itibariyle İzmir Bornova Özkanlar'da karşı apartmanımız yıkıldı. Abi canlı yayını almayın, almayın ya. Canlı yayını almayın kimse ya. Allah kahretsin. Bir sessiz olun da adamlar bir bağırsın. Bir sessiz olun ya. Bakın bir sessiz olun da içeriden ses duyalım. Sessiz olun da içeriden bir ses duyulsun ya. Bir sessiz olun ya.
Sessiz olun. Sessiz sessiz. Tamam bir sakin olun.
Tamam Devrem, ben de polisim. Bu bizim karşı, ben burada oturuyorum. Yıkıldı. Arkadaşları sessiz hale getirelim de seslerini duyalım yani. İçinde kalan varsa yardım etmeye çalışın. Ya of. Herkes kameraları şov yapıyor ya. Bağırmayın, bağırmayın, ses duyalım. Nasıl yardım?
Oo, oo. Oo, suya bak nasıl yükseliyor.